Haberall.com'dan herkese merhaba. Şarkıcı Demet Akalın, Afgan sığınmacıların Van sokaklarında çekilen görüntülerine tepki gösterdi. Binlerce sığınmacının kaçak olarak ülkeye giriş yaptığı ve Van sokaklarında koşarken görüntülerinin çekilmesi sonrası Akalın, Instagram hesabından videoyu paylaşarak "Yeter artık yeter be" ifadelerini kullandı. O videoda neler var bir izleyelim. Evet, yüzlerce sığınmacının Türkiye topraklarına geçmesinin ardından şarkıcı Demet Akalın'ın gösterdiği tepkiye dostları ve hayranları da destek verdi. Bu isimlerden biri Işın Karaca oldu. Allah kahretsin, memleket yanıyor, kapılardan giren girene ifadelerini kullandı. Esra Sönmez son mezer de ülkelerinde savaş varsa kadınlar ve çocuklar da gelsin o zaman dedi. Yine bir başka kullanıcı Bahar Gündağ adında akın akın geliyorlar, kimse durun demiyor. TV'de hiçbir haber kanalında bu mülteci girişlerini göremiyoruz. Özledik ve tarafsız yayınları diyor Cihan isimli bir kullanıcı. Özlem adında bir kullanıcı, oha kesin bir plan var, normal değil diyor. Aslı Sezen Ofisiyal hesabından da yine sanatçı harbiden yeter ama tepkisi geldi. Demet Akalın'ın tepkisi böyleydi. Van sınırından giren Afganlı mültecilerin görüntülerini paylaşarak tepkisini dile getirdi Demet Akalın. Şarkıcı yine Işın Karaca da kendisine destek verdi ve onun yanında başka sanatçı dostları da Demet Akalın'a destek verdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.